Merhaba dostlar, Plant Game'e hoş geldiniz. Bugün kariyer modundan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen American Blaze moduna girerek burada görevlerden bir tanesini tamamlamıştık yedinci etapta. Diğer görevi tamamlamak için şu anda yarışa gireceğiz. Dodge Challenger S R T sekiz ile bu yarışı kazanmamız isteniyor. Hemen yarışa girelim. Daha önce farklı bir araçla yarışıp yarışı kazanmıştık ve görevin bir tanesini tamamlamıştık. Şu an diğer ikinci görevi tamamlamak istiyoruz. Bu araçla da yine daha önce bu etapta yarışmıştık ama o zaman gücü biraz daha düşüktü. Şimdi biraz daha yükselttik. Bakalım bir etkisi olacak mı yarışı kazanmamız için. Şu anda dördüncüyüz. Kısa da bir yarış. Şu anda yarışın yüzde ellisi tamamlandı. Bir önceki yarışı kaybetmemizde onun da etkisi vardı ister istemez. Yarışın kısa olmasının. Çünkü kısa mesafede reaksiyon almanız gerekiyor. Şu anda şu anda yarışı kazandık, evet. Demek ki biraz daha yükseltmenin etkisi oluyormuş. Bir bayrak daha kazanmış olduk böylece. Şimdi on üçüncü bölüm şehir deparı. Burayla yarışmaya devam edelim. Aynı araçla devam edeyim. Gücümüz yetersiz kalırsa farklı bir aracı da deneyebiliriz yine. Yarışın kısa olmasının, e, bir dezavantajı, eğer kısa mesafede öne geçemezseniz, e, yakalama fırsatınız olmuyor. Uzun yarışlarda biraz daha zamana yayarak kazanma fırsatınızın daha da arttığını düşünüyorum.
Şu anda bu yarışı da tamamladık. on üçüncü bölümün bayrağını da almış olduk. Şimdi önümüzde iki tane bölüm var. on dördüncü bölüm. Bu bölümü kazandığımız takdirde yeni bir sezon açacağız aynı zamanda. Kıtalar arası yarış. Aynı araçla devam edebiliriz bence. Yarışın yine tek bir hedefi var. O da kazanmak. Onun dışında ekstra bir istekte bulunmamış bizden. Şu anda henüz sonuncuyuz fakat orada sebebini anlamadığım bir şekilde aracımız enkaza uğradı. Şu an dördüncü yeleğe yerleştik. Hızla yolumuza devam ediyoruz. Birinciye çok yakınız. Orada virajı biraz geç aldık. Burada hasar vermesek iyi olurdu ama maalesef orada bir aracımız enkaza uğradı. Şu an hala şansımız bitmiş değil. Ee, önümüzdeki araçlara çok yakınız. Hala kazanma ihtimalimiz var. Şuradan eğer hızlı çıkabilirsek, şu anda aslında önde gözüküyorum ama maalesef bir görünmeyen kaza daha. Muhtemelen şu anda yarışı tamamen kaybettik. Evet, yani orada beklenmemiş enkazlardan dolayı ister istemez yarışı kaybettik. Bunu tekrar oynamak istiyorum. Yine aynı araçla devam edeceğim. Şu anda bir benzinimiz daha var diye düşünüyorum. Öyle hatırlıyorum.
Hemen devam edelim. Muhtemelen o enkazları yapmasak yarışı da kazanacaktık ama iki tane beklemedik enkazla karşılaştık. Şu anda beşinciyiz henüz ama daha yarış uzun. Üçte birini tamamladık daha. Tabii bu arada enkaza da müsait bir pist diyebilirim. Çok fazla obje var. Şu anda ikinciliği elde ettik. Yarışın yüzde yetmiş beşi tamamlandı. Birinciye çok yakınız. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Şu an birinci öndeki bir hata yapsa kazanabiliriz. Ama birinci şu anda maalesef şu anda bu yarışı kaybettik. İkinci olduk. Bir de farklı bir araçla deneyelim. Birkaç deneme daha aynı araçla yapsak muhtemelen kazanırız ama elimizde şöyle güçlü bir model arabamız var. Bir de onunla deneyelim. Son sırada başladık yine yarışmaya.
Maalesef orada kötü bir konumda kaldık. Araçla girdiğimiz orada ikili mücadele kaybettik. Onun için biraz geride kaldık ama bakalım toparlayabilecek miyiz? Şu an birinciye çok yakınım. Keza diğer arabalar da hemen hemen aynı mesafede gidiyoruz. Şu anda birinciliği elde ettik. Tekrar kaybettik. Yani sürekli el değiştiriyor. Yarışan araçların güçleri neredeyse birbirine yakın olduğu için gayet çekişmeli bir mücadele. Muhtemelen bu yarışta da evet, üçüncü olarak tamamlayabildik. Evet, o ilk başta e, girmiş olduğumuz ikili mücadelede o boşluğa düşmesek daha iyi yarışabilirdik ama orada bir talihsizlik yaşadık. Bir de bu araçla deneyeceğim. Bunu da gayet güçlü bir hale getirdik. Yani bu araç hemen farkını ortaya koydu. Yani birinci olma potansiyeli çok yüksek bu arabada. Hemen kendini belli ediyor zaten. Şu Şöyle bir enkaza sürükleyelim. Orada virajı alamadık tabi. Bakalım toparlayabilecek miyiz? Şu an kötü bir konumda değiliz aslında. İkinciydik, üçüncü olduk ama bu araçla birinciliği elde edeceğiz diye düşünüyorum. Evet. Yani oldukça kısa sürede süratlenebilen bir araba. Şu anda zaten birinciliği vermeyiz artık. Evet, bu yarışmada bu arabayla birinci olduk. on dördüncü yarışmayı bu şekilde tamamladık. Önümüzde bir bu sezonun on beşinci yarışı kaldı. Bir bayrak daha elde ettik. Ve yeni bir sezon açıldı. Bir sezona göz atıp öyle on beşinci yarışımıza devam edebiliriz. Yeni sezona bir göz atalım. Evet, yeni sezon bu tarafa geldi, bu köşeye. Kaç yarış? on bir yarışlık bir sezon. Bakalım, e, şu anda yani diğer araçlarla ücretsiz bir şekilde yarıştırmadığı takdirde yarışabileceğimiz tek araç D S Otomobil. Buradaki bir, e, sezonda da yine D S Otomobil'le full yarışları tamamlamıştık. Yine burada da aynısı olacak. Biz en iyisi şuradaki son, e, yarışımızı da tamamlayarak bu sezona son verelim. Sezonu kapatalım. Yeni sezondan yarışlara devam ederiz. Buradaki süreleri alarak ek süre elde ediyoruz. Bunlar tabii ki geride kalmamak için bize büyük avantaj sağlıyor. Ek süreleri kaçırmamak lazım. Tabii bir de enkazsız yarışmak lazım. Bu yarış pistinde oldukça enkaz yaptık daha önceki yarışmalardan da gördüğünüz gibi.
Evet, yarışın yüzde seksen beşi tamamlandı. Bunu, bu turu rahat bir şekilde kazandık. Ve on beşinci sezonu tamamlamış olduk. Bu arada bir tane de Ferrari La Ferrari destansı kart çiziminden elde ettik. Evet. Şurada bir on beş jetonumuz var. Onu da alalım. Jetonlar biliyorsunuz ki önemli. Kart almada veya paket açılımlarında jetonları kullanıyoruz. Hatta şöyle bir jeton kullanarak bir kart açılımı deneyelim. Bir araç kazanabiliriz. Evet. Bakalım bize bir araç çıkacak mı buradan? Maalesef ilki boşa gitti. Dönüştürme parası alabildik. Bir tane daha deneyelim. üç tane çizim aldık Mercedes-Benz. Bir paket daha açalım. İki paket imkanı sunacak bize. Ha, diğer paketten de bir şey gelmedi. Dönüştürme parası. Şimdi, e, bu sezonu tamamladık. American Blaze sezonunu tamamladık. Şurada, e, American Most Wanted sezonunda geçen bölümlerde yarışmıştık, bir denemiştik. E, kazanamamıştık. Ben şu anda bu araçla bir daha denemek istiyorum. Çünkü o yarışmadan sonra bu aracı bayağı bir yükselttim. Bakalım faydası oldu mu? Göreceğiz. O yarışı kazanamamıştık. Şu an önerilen kademenin oldukça üstündeyiz. Yani normal matematiksel hesaba göre rahat bir şekilde kazanmam gerekiyor. İkinci enkaz.
Tabii Most Wanted sezonu olduğu için adı üstünde haliyle, e, bu sezonda tamamen polisler de yarışların içinde olacak. Onlardan da kurtulmaya çalışmak lazım. Ben genelde drift atarak kurtuluyorum. O benim daha çok kolayıma geliyor. Evet, şu an ilk yarışmada hiç polisleri bile görmeden yarışı tamamladık. İki tane de çizim aldık. Şimdi bu aracımızın son bir tane yakıtı kaldı. Onunla da bir sonraki ikinci yarışı yapalım. Yolumuza öyle devam edelim. Burada on altı bin dokuz yüz kredi kazanmışız. Onu da kasamıza alalım. İkinci yarış. Burada da bizden istediği sadece yarışı kazanmamız isteniyor. Ekstra bir görev yok. Tek bayrak. Bakalım yarışa başladık. Aracın güçlendiği kendini direkt fark ettiriyor. Yani onu hissediyorsunuz. Kalkışıyla, hızlanmasıyla, diğer araçları yakalama süresiyle onu her anlamda hissediyorsunuz yani. Bir de tabii bu polislere yakalanmasak daha iyi olur. Onlar bizi çok etkiliyorlar. Şu anda yarışın yarısı tamamlandı. Birinci araç önümüzde. Şu anda birinci koltuğuna oturduk. Ama polisler işin seyrini çok çabuk değiştirebiliyor. Birinciydik, birden dördüncü olduk. Bakalım tekrar birinci koltuğuna oturabilecek miyiz? Şu anda evet, tekrar birinciyiz. Sürekli değişkenlik gösteriyor.
Şu an maalesef son manevradan çıkamadığımız için yarışı ikinci tamamladık. Olsun, sağlık olsun. Kazanılmayacak bir yarış değil. Bir sonraki bölümlerimizde bu yarışı da rahat bir şekilde tamamlayıp yolumuza devam ederiz. Zaten çok uzun bir sezon değil. Sadece yedi yarışlık bir sezon. Onun için burayı rahat bir şekilde tamamlayacağımızı düşünüyorum. Sonraki videolarda kariyer modundan kaldığımız yerden devam ederiz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.